60 Saniye Felsefe hoş geldin. Bugün uzunca bir aradan sonra siyaset felsefesini bitirmiş ve tarih felsefesine başlamış bulunmaktayız. Tarih felsefesiyle alakalı çekmiş olduğum bu ilk videoda daha çok tarih felsefesinin ne olduğuna yönelik soruya cevap vermeye çalışacağız. Fakat daha öncesinde tabii ki tarih kavramının iyi bir şekilde analizi bu noktada tarih felsefesinin anlaşılmasına oldukça büyük yarar sağlayacaktır. Ve bu noktada da bizler tarih kavramını analiz etme yolunda iki farklı hususla karşılaşmaktayız. Bu hususlardan ilki bize tarihin insanların siyasi, ekonomik, kültürel, dinsel ve benzeri alanlarda geçmişte yapıp ettiklerini anlattığını işaret ederken, ikinci husus daha çok tarihin bilimsel yöne vurgu yaparak tarihin içinde sistemli, bilimsel ve neden sonuç zinciri içerisinde bizlere geçmişi anlatmaya çalışmaktadır. Peki bu noktada tarih felsefesinin rolü nedir? Öncelikle tarih felsefesinin ne olmadığını iyi bir şekilde anlayalım. Kesinlikle ama kesinlikle tarih felsefesi geçmişte insanların yapmış oldukları şeyleri ve içinde bulunmuş oldukları süreçleri anlatmakla yetinmez. Bu asla tarih felsefesinin sadece yapacağı bir şey değildir. Tarih felsefesi bunun yerine gerçekleşen insani olayların ve süreçlerin üzerine bizleri derin düşünmeye davet eder ve şüphesiz bu derin düşünmelerde beraberinde sorgulamaları getirir ve bu sorgulamalarda haliyle bizlerin bir takım sorular sormasına sebep verir. Ve bu sorulara örnek olarak örneğin şunu gösterebiliriz. Tarihte bir ilerleme, gelişme, değişim var mıdır? Mesela bu tarih felsefesinin soracağı bir sorudur ve bu da tarih felsefesinin soracağı bir sorudur. Tarih tekerrürden mi ibarettir? İşte biz bu seride daha çok bu tür sorulara cevap bulmaya çalışacağız. O zaman hadi gel yeni açmış olduğumuz bu beyaz sayfayı birlikte karalayalım. 60 Saniye Felsefe kanalında bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sana bol felsefeli günler dilerim.